Merhaba sevgili dostlarım. 28 Nisan Pazartesi gününden herkese sevgiler ve 4 Mayıs'a kadar, yani pazar gününe kadar bu hafta gökyüzünde aslında güzel haberler de var. Bir Boğa burcunda yeni ay yaşadık. Hepimize bereket ve sevgi, huzur getirsin diliyorum. Çünkü bu yeni ay her Nisan ayının sonunda, bazen Mayıs ayının başında oluyor. Bu sefer 27 Nisan'a denk geldi ve huzuru, bereketi, güveni, doğayı, yeşili, toprağı, her şeyi temsil ediyor ve güzel başlangıçlar olmasını temenni ediyorum efendim. Şimdi sevgili dostlarım, bu hafta burçlarımız neler bekliyor ondan bahsedeceğiz. Ama önemli bir gezegen geçişimiz var. Oradan yola çıkarak bahsedeceğim size. Bu hafta 30 Nisan günü Venüs Koç burcuna geçiyor. Akşam saat 20 sıralarında çarşamba gününe denk geliyor. Bu arada Venüs 3 Ocak 2025, yani yaklaşık 4 aydır Balık burcundaydı. Uzun bir Balık burcu seyahati oldu çünkü orada retro yaptı. Koç burcunda da bu arada geriledi retroya. Sonra tekrar Balık'a geçti. Orada bitirdi ve şu anda düz normal hareketinde Koç burcuna geçiyor. Uzun bir süreden beri hani Venüs'ün işte Mars'ın falan böyle son 6 aydır işte atraksiyonlarını yaşadık. Güzel haberler vereceğim. Şimdi Venüs buraya geçince Venüs burada rahat değil aslında Koç burcunda. Fakat uzun süren bir dönemi de bitiriyor diyebilirim. Şöyle, uzun bir süre aynı yerde gidip geldiği için, ki Venüs'ün o kadar önemli faktörleri vardır ki astrolojide. Venüs parayı, güveni, ondan sonra aşkı, işte güzelliği, alışverişi, işte iğneden ipliğe aslında bizim dış vücudumuza giydiğimiz her şeyi, kaşımızı, saçımızı, gözümüzü, kalbimizi, ruhumuzu, yani her şeyi temsil ediyor. Çok önemli. Kadını, çocukları ve sanatı. Şimdi Venüs buraya geçince biraz aceleci, hızlı, atraksiyonlu aslında yine. Fakat güzel olan ne biliyor musunuz? Venüs buraya geçer geçmez Neptün de artık Koç'ta ya, orada kavuşumda olacak. 30 Nisan'dan itibaren Mayıs ayının sonuna kadar aslında, ama yine de biz 30 Nisan 4 Mayıs arasında neler olacak? Mars'la çok güzel bir etkileşim içinde olacak sevgili dostlar. Bu da ne demek biliyor musunuz? İnsan doğasında çekim gücünü, uyumu, o pozitif elektriği arttıran bir unsur. O yüzden de biz buna aşk diyoruz. Evet, bir aşk var sevgili dostlar. Bir yaz aşkları erken başlıyor da desek yeridir açıkçası. Venüs'ün Mars'la böyle uyumlu gezdiği zamanlarda heyecan, tutku, canlılık, girişkenlik. Mesela Venüs Koç burcunda nasıl çalışır?
İlişkide ilk adım atandır. Beklemeyi sevmez, o sabırsızdır. O yüzden de hani o Venüs'ün zarif, naif doğasında tabii ki bir Koç burcu olması çok da rahat ettiği bir yerde değildir. Çünkü ilişkiyi çok hızlı başlatır gerçekten. Fakat böyle sürdürürken zorlanır hani istikrar bakımından, çünkü sabırsızlığından dolayı. Ama her halükarda arkadaşlar, evet, hem aşk var hem para var, gökyüzünde çocuklar var, kadınlar var efendim ve Koç ilk burç olduğu için de çok önemli girişim ve başlangıçlar var. Yay ve yükselen burcu yay sevgili dostlar, evet. Bu hafta 30 Nisan günü Venüs Koç burcuna geçiyor. Koç burcunda biriken gezegenler tabii ki yay burçlarını olumlu yönde etkilemeye başlıyorlar. Şu anda son derecelerinde Balık burcunun o yayları oldukça aslında zorlayan bir yapı orada vardı. Uzun bir süredir Balık burcunda biriken gezegenler orada sizi işte sorumluluklar olarak belki çok özel hayatınıza, duygu derinliklerinize, hani biraz keyif ve konfor alanınızdan belki uzaklaştırmış olabilir. 30 Nisan günü Venüs'ün buraya geçmesiyle yayların daha keyifli bir süreci başlayacak. Hatta tüm sayına yayılan bir etki bu değerli yay burçları. Bununla beraber tabii bir yeni ay doğdu ayın 27'sinde. Günlük hayatları, işle ilgili konular, efendim sağlık belki, yeni bir beslenme, diyet vesaire şekli, yaşam düzeninizi biraz böyle değiştirebilecek yenilikler de katacak bu süreçle beraber hayatınıza. Bununla beraber genel etki olarak bu haftanın hani temelinde evet ilişkiler, çocuklar, aşk, flörtler, finans konuları, parayla ilgili girişimler, yani biraz şans ve talih oyunları diyelim, finans piyasaları ilgileniyorsanız evet burada olumlu etkiler alabilirsiniz efendim. Ve şunu da hatırlatalım, yayların hayatlarında uzak hedeflerini gündeme getiren, hani biraz hayaller dedik, biraz sanatsal yaratıcılık, böyle ilham gerektiren bir mesleki durumunuz varsa oldukça faydalı, öyle söyleyebilirim. Ve bu hafta ilişkileriniz gündeminizde olacak. 27 Nisan, 28 Nisan 5 Mayıs'a kadar olan süreçte sevgili yaylar özellikle Salı ve çarşamba ikili ilişkileriniz, ortaklıklarınız, böyle flörtleriniz olabilir. Hatta çok da şanslı bir gün çarşamba günü. 30 Nisan'ı söyleyeyim ilk önce.
Orada güzel bir kavuşum olacak. Böyle her şey yoluna girer gibi bir sürpriz bir gelişme de olabilir. Yani gökyüzünden gerçekten destek alıyorsunuz. Ve finansla ilgili konular, mesela onu da hemen hatırlatalım sizlere efendim. Ayın ikisinde Cuma günü para, banka, finans, devlet daireleri, işte belki o alandaki başka ortak kaynaklar, paylaşılan işte eski eşten gelebilecek konular, miras, sigorta, vergi, emeklilik gibi konular yükselen yayların bu hafta gündeminde olacak. Ama yükselen yay ve yükselen yayların bir seyahat planları da olabilir bu arada. Uluslararası işler, akademik konular, ticaret mesela, bir uzun yol seyahati vesaire, bunlar gündeminizde olacağını söyleyebilirim. Özellikle bunlar hafta sonu, hatta biraz daha böyle pazar günü, cumartesi öğleden sonra pazar günü burada güzel etkileşimler var. Yani bu hafta yaylar için güzel gelişmeler var diyebilirim. Çok sıkıcı bir hafta değil, hatta gayet de özellikle 1 Mayıs itibariyle güzel etkiler almaya başlıyorsunuz efendim. Umarım her şey istediğiniz gibi gider. Hayatınızın temel dinamikleri arasında ise bakın bunlar yani kısa geçişler, işte haftalık yorumlar. Eğer doğum haritanızı bilmiyorsanız, daha önce hiç danışmanlık almadıysanız veya süreçle ilgili bilginiz şu an yoksa bakın yaylar için çok önemli bir sene. Buradan hatırlatmak istiyorum. Özellikle Eylül ayı hayatınızın bir dönüm noktası olabilir. Buradan bunu söyleme sebebim ise yay, başak, ikizler ve balıkların çok önemli bir yılı olduğu için hani sıra buraya gelmişken yavaş yavaş da artık yaza giriyoruz. Sizin için önemli gelişmeleri getirebilir. Eğer böyle bir niyetiniz varsa telefon numaralarından randevu alabilirsiniz. Bu arada mutlu haftalar dilerim. Oğlak, yükselen burcu Oğlak sevgili dostlar. Evet, şimdi bu hafta 28 Nisan 4 Mayıs haftası aslında iyi etkiler alıyorsunuz. Hatta yeni aydan, boğa yeni ayından en iyi etkiyi de siz aldınız diyebilirim. Toprak elementinde bir yeni ay. Bu ne demek? Bir yeni başlangıç. Ve bu hafta pazartesi günden itibaren bu işte ilişkiler bakımından özel hayatınızla ilgili güzel gelişmeler, yeni başlangıçlar, yeni adımlar, yeni böyle daha güvenli süreçler başlayabilir. Diğer taraftan bu hafta ayın 30'unda akşam saatlerinde Venüs artık Koç'a geçiyor. Şimdi oğlakların da yani öncü burçlarda işte yengeçlerin olduğu gibi mesela önemli ve hani ağır bir dönemleri oldu. Hatta belki hala da oluyor bazılarının. Şimdi bu Venüs'ün Koç'a geçmesi demek Yaşam kaynaklarınız, yani insan nereden beslenir? Yuvasından, ailesinden, ondan sonra o alandaki uyumdan daha böyle bir keyif alacağınız bir dönem başlıyor. Venüs Koç'a geçiyor, Merkür orada. Hani orada daha zarif, mesela zarafet, işte evini güzelleştirmek, eşyalar almak, ondan sonra evindeki kadın figürlerle daha iyi bir kontak kurmak. Erkek olabilirsin, kadın olabilirsin beni dinleyen arkadaşım. Daha keyifli olacak. Yani evinde daha böyle huzurlu ama aynı zamanda da bir hareketlilik var. Ben o yüzden şey diyebilirim, işte bir ev alma niyetine, taşınma niyetine girebilir. Evinde bir yenilik yapabilir, tadilat yapabilir, koltuğunu değiştirebilir vesaire gibi. Güzel etkiler alıyorsunuz anlayacağınız. Şanslısınız hatta. Hatta bu şans Mayıs ayında da sürecek. Öyle söyleyebiliriz. Ve burada gelişecek konular, hani adım atacağınız konular ilişki ve çocuk kavramını da işaret ediyor. Belki bebek haberleri gelecek, gebelikle ilgili konular yine söz konusu olabilir ama finansa dikkat Oğlak burçları. Çünkü hani aslan, akrep, kova, boğa burası sizin finans alanlarınızı işaret ediyor. Orada harcama, geri ödeme ki geri ödeme biraz zorlayıcı gibi olabilir. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Fakat tabii Venüs'ün güzel desteği var. Hani bir taraftan da destekleniyorsunuz. İşte kimden? Aileden destek alabilirsin. Eğer iş falan bekliyorsanız, işle ilgili bir durumunuz varsa mesela bu hafta salı ve çarşamba güzel haberler alabilirsiniz. Evet. Günlük sağlıkla ilgili bekliyorsanız aynı şey yine. Mesela anne, baba ya da aile bireylerinin yine buna benzer süreçleri yine bu söylemiş olduğum günlerde keyifli ilerliyor. İşle ilgili beklentisi olan oğlaklar bence salı çarşamba çok şanslı gözüküyor valla, gelebilir. Ve haftanın son günü yani cuma cumartesi aile, işte ilişkiler, işte ilişkini ailenle tanıştırmak, eşinle bir şeyler yapmak, böyle ailece bir şeyleri konuşmak, partner ilişkileri yine vesaire. Enteresan görünüyor. Bu oğlakların hayatlarında o kadar çok şey iç içe geçmiş durumda ki şu anda. Şey gibi, böyle vagonlu trenler gibi. Hani böyle birinin önüne açılsa hepsi birden açılacak. Yani öyle enteresan bir süreç var. Öyle söyleyebilirim. Biraz önce şimdi size de söylemem gereken bir şey var. Hayat bazen bizim beklemediğimiz yönde gelişir. Yani bizim önümüzde hedeflerimiz vardır. Bir şeyin olması için mücadele etmişizdir, bekliyoruzdur. Ama hayat bize başka bir şey getirir. Bu hayatın mesela oğlaklara getireceği bana kalırsa, yıl bazında söylüyorum. Bu hafta için söylemiyorum. O yüzden doğum haritanıza bir kere olsun baktırın, bir danışmanlık alın. Çünkü Yaşamınızda farklı alanlarda gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yani şu an gündeminizde olan süreçle değil, kel alaka diyeceğimiz başka bir şey olabilir. Yani belki 2026-2027'ye yayılacak bir süreç de olabilir. Bakalım inşallah güzel şeyler yaşarsınız ama bu hafta güzel. Kova ve yükselen kova burcu arkadaşlarım. Şimdi 28 Nisan haftasının aslında biraz böyle hafif gergin bir sürecini yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz Boğa burcunda bir yeni ay doğdu. Ve sabit grup burçlardaki büyük ağır gezegenleri de kareledi. Açıkçası bir baskı, bir içinizde böyle bir sebepsiz yere de olabilir ama mevcut durumların içinde ya da yaşamış olduğunuz hayatın içinde böyle sizi zorunlu kılacak bazı sıkışmışlıklar söz konusu olabilir. Mesela bu aileyle ilgili olabilir, evinizle ilgili olabilir, ev sahibinizle ilgili olur. İşte bu genellikle işte kira artışıdır, bilmem ne, anlaşmazlıklar olabilir, ebeveynlerle olabilir vesaire ya da kardeşleri olanların belki orada bir süreçleri çalışacak. Çünkü yeni ay burada doğdu. Hani o yüzden böyle biraz daha sakin geçirmeye çalışın bu haftayı. Ancak 30 Nisan günü para evinizde o uzun süreden beri biriken aslında gezegen yoğunluğu ve orada bazı engellerle sizi karşılaştıran yoğunluktan Venüs ayrılıyor, artık Koç'a geçiyor 30 Nisan günü. Ve kovalara da çok yarayacak bir gün, bunu söyleyebilirim. Çünkü o gün bazı güzel gelişmeler, güzel haberler, bazı anlaşılamayan konularda bazı anlaşmalar söz konusu olabilir. Aynı zamanda bu ilişkiler bakımından bu hafta kovalar aslında şanslılar. Özellikle salı ve çarşamba çocukları, işte günlük hayatı ama daha çok aşk ve ilişkiler, yaratıcılık gibi sizi daha gönlünüzü tatmin edecek, daha keyifli kılabilecek bir zaman dilimi olacak. Şimdi Venüs artık bir aydan fazla bir süre girişimler, seyahatler, eğitim, kardeşleriniz, yakın çevreniz, onlarla olan ilişkileriniz bu alanda seyredecek. Ama bunlar bazılarının mesela evlisindir, partnerin vardır, eşinin ailesi olabilir. Böyle de düşünebilirsiniz. Onların ilişkileri olabilir ya da. O konular daha çok gündeminizde olacak. Onlarla böyle bir keyifli anlaşma, bir yeni bir yaratıcı bir iş anlaşması, bir yeni bir projeye giriş vesaire olabilir. Ama kovaların şöyle bir şey var. Şimdi bir süre ikili ilişkilerinde, evlilik ve ortaklıklarında bazı adımlar atmaları, işte daha cesur davranmaları gerekecek. Ama bu cesareti gösterirken Kontrollü de olmak gerekiyor. O yüzden hem bu hafta, çünkü yeni ayın etkileri burada sürecek, İlişkilerinize, özellikle hafta sonu için söylüyorum bunu bu arada, cumartesi, pazar, biraz daha sakin, hatta bakın renk katabilirsiniz. Gerçekten çok hareketli geçebilir. İkili ilişkilerinizi daha rahat yönetmeniz için sizin sağduyulu olmanız gerekiyor. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü Mars var işin içerisinde. Diğer taraftan dediğim gibi maddi konularla ilgili bazı şeyler böyle yavaş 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 çözüm gelmeye başlayacak. En önemlisi de bu hafta biraz sağlık konularınızı da gündeme getirebilir. O sağlığa biraz dikkat edelim. Çalışıyorsanız işle ilgili, işte belki aile içinde bazı sağlık sorunları olma ihtimali var diyebilirim. Yani bu haftanın sizin için olumlu geçecek tarafı, en olumlu geçecek tarafı aslında salı ve çarşamba diyebilirim. Sizin için oldukça keyifli. Özellikle aşk, ilişkiler, çocuklarla ilgili beklentileriniz tam da böyle bugünlerde gelişebilir. İşle ilgili konular daha çok böyle perşembe, cuma günü. İşle ilgili beklentileriniz varsa hafta sonu ise biraz hafta sonu gergin olabilir bu arada pazar günü. Çünkü Ay Mars'la falan kavuşacak ama bu arada Venüs'e üçgen yapacak. İlişkilerinize heyecan da katabilirsiniz. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Umarım her şey gönlünüzce olsun sevgili kovalar. Sevgili balıklar, yükselen burcu balık olan arkadaşlarım. Evet, bu haftanın iyilerinden, şanslılarındansınız. Bunu hatırlatabiliriz. Rahatlıkla söyleyebiliriz hatta. Şimdi yeni ay sizin için böyle uyumlu ve uygun bir yerde doğdu. 27'sinde Boğa burcunda. Şimdi bu hafta ilerlerken daha çok balıkların böyle yaşam alanlarını ilgilendiren yerler, işte evi, ailesi, yuvası, onlar daha çok haftanın salı çarşamba günü misafir gelen giden böyle evin içinde düzenleme, temizliktir falan, biraz yaşam koşullarınız gündeminize geliyor ve çocuklar olacak gündeminizde. Ve hafta sonu da sağlık konuları olacak ve iş olacak bu arada. Şimdi özellikle pazar, cumartesi öğleden sonra pazar günü daha çok bu alanlar aktif olacak. İşle ilgili bir takım toplantıdır, görüşmedir vesaire konular olabilir. Şimdi şunu hatırlatmam lazım. Balıklar bu arada şanslısınız. Venüs artık Koç'a geçiyor. Ne zaman? 30 Nisan günü ve bir ay kadar da burada seyredecek ve para evinizde. Yani bütün elemanlar böyle finans göstergeleri olarak bu alanınıza geçti. Ve burada Venüs'ün olması, hani Venüs'ün orada olması her zaman aslında iyicil bir gezegen olduğu için her ne kadar rahat etmediği bir yerde de olsa güzel etkiler verir. İşte işinize bir yatırım yapabilirsiniz. İşiniz için bir harcama yapabilirsiniz. Veya kazançlarınızı daha kontrollü ve yüksek olması için çaba gösterebilirsiniz ki iş yerinde çok çaba göstereceksiniz. Mesleki bakımdan da yine fayda sağlayacak bu Venüs'ün Koç'a geçmesi sevgili balıklar sizlere. Güzel etkileşimler var. Bu haftanın size yarayacak en iyi günü ise bence Cuma olabilir. Yani Cuma günü önemli bir gün bu arada. Hani ikili ilişki, flörtlerle ilgili bir şeyler olabilir. Bunu söyleyebilirim. Bir anlaşmazlık varsa tatlıya bağlanabilir. Orada bir sonuç bekliyor olabilirsiniz. Yine çocuklarınız yatırım, işte oyun, şans oyunları vesaire ya da piyasalarla ilgileniyorsanız yine bu alanlarda bu hafta kendi iç koşullarınızla daha çok ilgileneceksiniz, öyle söyleyeyim. Genel Mayıs'ın gidişatında da Venüs'ün hani maddi bakımdan baktığımızda güzel etkilerini aslında alacaksınız diyebilirim.